Şunu da kapatayım da. Boşu boşuna kafamız ağrımasın. Ay, videoya havaya uçarak başlamak 10 numara oldu. Aşağıdan birisi geliyor. Hoş geliyor. Kardeş reload yaparken gelmese miydin? Neyse, bunu da aldık. Bunda da sıkıntı yok.
Bomba attım.
Oy, sana da güle güle. Ama bunu vurdum da arkadaki vurmasaydı iyiydi ya. Şuradan bir bomba da ben deneyeyim hele. Şöyle cumburlop girer mi birine? Baba baba. Abi şu yere yatıp bir sıkmaktan ne anlıyoruz? Oğlum modun anlamı nerede kaldı? Yani böyle oyun mu oynar? Allah'ını seversen şuna bak.
Ha.
Al. Bak bak, Allah'ını seversen. Adamın elinde Winchester var ya. Ben takım arkadaşlarım geri kalır mı ki?
Evet.
Abi o kadar sıkmaya da öl ya. Of.
Adamın birisi var SKS ile çok deli dehşet oynuyor.
Oğlum bu adam bu aşağıdan gelirken kimse görmedim bunu. Rastgele taralmaya da kill aldım ya. Oğlum bu TR 4181 SKS ile hiç kaçırmıyor. Bunu maç sonunda
Hiç söyleme ya. Bunda abi hile gibi bir şey diyeceğim de.
bir reportlayalım bence.
Bak. Abi direkt kafa. Direkt.
Oğlum adama iki tane HS vurdum. Adam ölmedi mi? Öldü mü? Anlamadım. Ortalık çok karışıyor. Bu nasıl 8 vs'si?
Baba bak. Bak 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 Ezel abi. Bak beni görmüyor direkt HS. Abi günahını almak istemiyorum ama %90 hile ya.
Oyun bozuldu. Bence modda da bir bozukluk var. <laughs> Lan dur. Abi reload yapıyordum ya. Şu öldü. Baba SKS'yi hiç kaçırmıyor adam ya. Helal olsun valla. Hayatımda gördüğüm en profesyonel oyuncuymuş. Biz de headshot'ları kaçırmıyoruz ama ölmüyorlar. Şu bomba oğlum bir çek lan.
15 güzel. Baba sen ne işin var orada lan? Öl bakayım. Bu arada mermi kalmadı bende.
Ben bittim. Bende pink var.
Abi adam arkamdan gelmiş. Abi ya ben gıcık oldum bu SKS'liye ya. Lan git. Nerede yatıyor kahpe? Öldü mü? Ölmüş. Neyse. Abi Allah'ını seversen gerçekten mi ya?
Bu SKS'li valla
Oğlum SKS ile böyle bir sıkma yok yok. Vallahi yok. Yeni modda da hileye denk gelmezsin ya.
abi
Abi şuna bak ya. Ya adam normal bir şekilde vurmuyor bak.
adam
Ya öyle saygı duruşuna geçersin.
sektirmiyor ya hiç. Hiç sektirmiyor.
Bak hele şuna. Abi
Hareketlerinde bile tuhaflık var adamın.
şu TR'yi bir şey yapın. Bir bildirelim onu, bir banlatalım. Şunu şuradan bir yollayayım. Belki bir denesine denk düşürürüm.
Ya benim niye pingim çıkıyor ya?
Aa! Abi öyle bir pikleme şeyleri var ki. Şu bir.
İlk kilimi aldım.
Şu yatalağı da alalım. Bak. Sen orada bekliyor muydun gerçekten? Bak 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 bak. Abi yemin ederim yatalak sürüsü dolu bu oyun ya. Hani bu oyunda adam akıllı iyi oynayan adam sayısı gerçekten çok az.
Oy.
Geri kalanı yatalak sürüsü. Başka da bir şey değil.
Aynen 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 abi.
Adam duvar arkasına yatıyor.
Adamlar yatıyorlar ya.
Ayak sesini duyuyor. Geliyor pikliyor, adam vuruyor.
Burada burada bizim bölgede.
Killing spree for the red team! The red team is unstoppable!
Oğlum şimdi bu adamın kafasına headshot gitmedi mi ya? O cross orada ne geziyordu ya?
Enemy down! Cover me!
Şu bombayı bir de ben...
Ya benim pingim niye yükseliyor sürekli ya?
Killing spree for the blue team.
Adam bir iki saniye önce öldürseler de olmuyor muydu yani? Lan abi <laughs> Elite Killer yazmış ya, senin elitliğine tüküreyim ben.
Of.
Arkacı kahpe, arkacı kahpe.
Oo bombaya.
Killing spree for the red team.
İki kişi mi gitti lan?
Helal olsun.
Killing spree for the red team. The red team in the lead.
Bombaya iki kişi gitti herhalde ya.
Flash'ı bizim adamlara atmasaydım iyiydi.
Reloading.
Adam sağda.
Watch out. Cover me.
Öl artık.
Yok, ölmeyi düşünmüyorlar. Abi şuna baksana, bir mermileri de yiyor, can kalmıyor. Lan herkes mi sadece headshot çalışıyor? Biz mi oynamayı bilmiyoruz? Ben anlamadım bu işi. Benim karşıma niye hep anormal dışı oynayan insanlar geliyor? Hani PMC turnuvasına katılan adamlar mı geliyor arkadaş? Ben anlamıyorum. Lan karşıma Ersin Yekin gelse bu kadar zorlanmam herhalde ya.
<laughs> Vallahi ya.
Abi
Ya benim ping niye yükseliyor sürekli ya?
bilmiyorum.
Red team is unstoppable.
Modda bir saçmalık var.
Pingim çok yükseliyor benim ya.
Baksana sık. Ya oğlum şurada yatan adamı kimse görmüyor mu ya? Adam duvarın arkasına yatmış, sıkmaya başlayınca çıkıyor piyasaya. Bak hele şuna.
Team. Killing spree for the red team.
Oğlum şu bombayı çek artık, çek çek.
No mercy.
He, öyle hele.
Cover me.
Bak ben biliyorum ya. Çek değil. <laughs> Yemin ederim ya. Sadece yatalaklar ya. Lan geç oradan. Piklesenize bir. Baba.
Reloading. Target down.
Bak adam doğar doğmaz yere yatıyor.
You're about to win.
Adam vurmaya çalışıyor.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ay.
Watch out! Watch out!
Abi.
Ya mod güzel, harita güzel ama tam kanser ürünlük ya, yemin ederim ya. Bütün yatalaklar için 10 numara bir mod olmuş.
Abi bir kille mi kaybettik ya?
Ha. Bir saniye yetişmedi, ben alacaktım. Son kili de alamadım. Canlar, mod güzel. Harita güzel ama bütün yatalaklar için yapılmış bir harita gibi duruyor. Arkadaşlar arasında yayında vesaire eğlence maksadıyla oynamak için güzel bir harita. Yeni haritamız yatalaklar için, yılanlar için yeni haritamız hayırlı olsun. Videoyu izleyip like atıp abone olup destek olmayı unutmayın. Görüşürüz.